Arkadaşlar merhabalar, ben Hakkuş. Arkadaşlar merhabalar, ben Hakkuş. Şimdi videoya çekmeye gideceğim. Ee, dışarıda bir videom var ama şarjım bitmek üzere arkadaşlar. Bu durumda imdadıma internet üzerinden almış olduğum arkadaşlar S-Link'in şöyle göstereyim. üç yüz elli watt dönüştürücüsü, konvertörü çıkıyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bu ne işe yarıyor Hakkuş? Bu araç elektriği on iki voltu alıp iki yüz yirmi çıkışına çeviren, ee, bir aparat. Üzerinde bir tane U S B çıkışı var. Yeşil ve kırmızı, e, çıkışları var. Ben bunu bir kere yirmi dört watt olanını almıştım. Sadece kırmızı yanıyordu. U S B'den şarj ediyordu. E, ama on iki volt, e, olanını istedim daha sonra. Yani araç için olanını istedim arkadaşlar. Araç için olanda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. E, şöyle bir kablosu var. Ayrıca bu kablonun aynısının akü bağlantı çıkışlı olanı da var kutu içerisinde. E, faturası falan da geldi. Şöyle arkasında cihazı soğutmak için bir fan var. E, ama ekstra çok ısınmıyor arkadaşlar. Şöyle modelini falan da göstereyim. Segment nokta com nokta tr yazıyor üzerinde. Ee, internette bulabileceğiniz bir ürün. Kod olarak şunu arattırıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar S L e, üç yüz elli. Şimdi isterseniz bunu bir arabamıza takalım. Nasıl çalıştığını da göstereyim size. Bir saniye. Arabayı açamadım. Şimdi bu aparatı şöyle güzel bir yere koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan çakmaklık kısmına şeyi takıyorum. Fişi takıyorum. Tamam. Şimdi bakın şuradan cihaz açık zaten. Şu an çalışmaya başladı. Arkadan fan çıkışı çalıştı arkadaşlar. Bakın şu ışık yanıyor. Normal şartlarda bu sabit yanıyor gibi görünüyor bana ama kamerada sanki, e, yanıp yanıp sönüyor gibi bir durum var. E, arkadaşlar şimdi bununla ne yapacağım derseniz, şimdi normalde benim telefonun şarjı bitti. Şunu alacağım arkadaşlar. Kızım şunu şuraya taksana. Şunu şuraya taksana kızım. Hadi ben tutayım, sen tak. Aa, düşürdün. Kızım bunu buraya tak. Hadi onu fişe tak güzelce. Öyle değil, düz tak. Şöyle ha. Tak bakalım, itekle. Çek kafanı çek, göremiyorum. İtekle kızım. İtekle. Hı. Tamam. Onun ucunu da bana ver, telefonumuza takalım. Ver kızım.
Bunun ucunu da arkadaşlar normalde telefonumu şarj etmek için kullanacağım. Bu şekilde bir ürün. Buna dediğim gibi arkadaşlar isterseniz e, el süpürgesi takabilirsiniz. Ne bileyim su ısıtıcı e, bağlayabilirsiniz. Tabi dikkat etmeniz gereken bağladığınız şeyin şu üç yüz, üç yüz elli wattı geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. E, bu ürünün şöyle bir de özelliği var. Şimdi araba normalde şu an çalışmıyor. Aküden gidiyor. E, arabayı da bir çalıştıralım bu arada. Bu eğer akü on wattın aşağısına inerse arkadaşlar, normalde akü gerilimleri on üç ve on iki e, civarında oluyor. Eğer araba akü olarak on wattın aşağısına düşerse bu ürün kendini otomatikman kilitliyor arkadaşlar. Kapatıyor. Aküden yemiyor. Öyle bir akıllı bir cihaz aslında. Ee, şu an arabamızı çalıştırdık. Normalde bunun dediğim gibi arkadaşlar ee, sıkıntı olur normal şartlarda. Bu tarz ürünler aldığınızda akü koruması yoksa e, problem yaşayabilirsiniz. Onun için e, bu üründe akü koruması var arkadaşlar. E, her arabada olması gerektiğini düşündüğüm bir ürün. E, bence almayı kesinlikle almanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.